Bölgesel olarak ciddi kuraklık yaşıyoruz.
Kuyular var. Kuyulardan da su çıkmıyor.
Mahsul alamıyoruz elimizden.
Kuraklık hepimizin gerçeği.
Üreticiye verdiği desteklerle ilkleri gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi, şimdi de üreticilere Antep fıstığı fidesi hibe ederek Türkiye'de bir ilke daha imza atıyor.
Kuraklıkla mücadele için kapalı devre sulama sistemlerinin yanı sıra su israfının önüne geçmekle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Antep fıstığı hiç su istemeden ekonomik değeri çok yüksek ürün alabildiğimiz bir bitki. Dolayısıyla da ekonomik değeri yüksek bu ürünle buradaki üreticimizin yerelde üretmeye devam etmesi, kırsaldaki kalkınmayı desteklemesi açısından çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Ve 12 tane mahallemizde beşer dönümden az olmamak kaydıyla ilk demonstrasyon bahçelerimizi kurmaya başlıyoruz bugün itibariyle.
Bu projemize yaklaşık 2-3 yıldır çalışıyoruz. Bölgenin dikeceğimiz alanların toprak analizlerini, iklim yapılarını karşılaştırarak değerlendirme yaptık ve kurulacak alanları belirledik. Ona göre de çalışmamıza devam ediyoruz.
Bizim kırlarda biraz su basmaya yerlerimiz var. Yani onları değerlendirmek için yani çok büyük bir avantaj.
Sertifikalı fidanlarımız geldi. Bugün itibariyle dikimini yapıyoruz.
Biz bu Antep fıstığı ağacını deneyeceğiz. Eğer bu ağaç olursa mahallemiz için, köy için hani kalkınmamız demek. Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkürler ederiz. Bizlere de buralara ulaştırdığı için bu bitkileri.
Antalya için çalışıyoruz.